Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu şey nerede ha? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şöyle sesini bir kısayım. Oyunun sesini biraz kısalım. Bugün Scary Teacher oynuyoruz. O zaman başlayalım. Şöyle koyayım. Şöyle şunları izleyelim falan. Şöyle çıkak. Sonra artık seçelim. Hani nereden seçiyorduk? Ha? Şimdi başlıyor. Şundaymışız. Ha, neredeymişiz? Arkadaşlar reklam. Üf. Ha, şimdi Scary Teacher'dan inşallah kaçabiliriz. Elo demişti. Sen de çek Scary Teacher ya da The Ghost falan falan. Ben bunu bu yer oynamıştık ya. Bir daha sileceğim. Şimdi çıkacağım bir daha. Üf, bir reklam gelme dedi ki. Böyle çok gelirse ben videoyu kapatırım o zaman. Üf, tren diyor ya. Allah Allah. Çekil şuradan. Home, ev. Allah Allah. Siz de yani bir bitmediniz. Siz de bilmiyorum bu arada. Hah, bundayız arkadaşlar. Şimdi gelelim başlayalım. Çok üşüdüm. Çok soğuk hava. Koluma bir şey oldu. Yara bandı takmaya çalışacağım. Bak saati görüyorsunuz gene aynı. Dünkü video çektiğim gibi. Şimdi ne yapacağız? Anlamadım pek. Ama Allah Allah. Huh. Kapatırım öyle sesini. Şöyle sizi koyayım kenara. Reis. Ne diyor? Find the pin. Şunu bir çekebilir miyim arkadaşlar? Ne yapacağız anlamadım. Find the pin. Neden olacağız o iğneyi ya? Nerede? Evet. Kahve alacağız. Pastayı suratına fırlatayım dur. Nerede, oturma odasında mı? Ana. Üf, nerede? Pasta pasta. Pasta çıksana. Pasta. Gel. Gel.
Gel suratına fırlat. Fırlatılmıyor mu? Atacağım. Arkadaşlar geçemedim. Reklam gelecek. Kusura bakmayın, reklam gelecek. Bakın demiştim. Ama böyle de olmaz ki ya. Videonun yarısı reklamla doldu. Yeter ya. Allah Allah. Sesim çok geldiği için biraz kulaklıkla olanlar. Çok pardon. Bağırabilirim. Biraz sesi kısın. Şimdi ne yapacağız biz anlamadım. Ne yapayım? Üf ya. Ne diyor? Buraya gidiyor Allah. Ne yapacaksın ya? Hava mı alacaksın? Yok, arkaya gidiyormuş. Yok lan, buraya mı geliyor? Evet, arkaya gidiyor. Anahtarı bakın arkadaşlar göstereyim. Görüyorsunuz. Burada anahtarı var. Gelin. Şu iğneyi alalım. Ne yapacağız bunu? Sofa. Buraya koyduk, oturacak, şimdi kaçalım. Kaçın. Bunu alalım. Üstüne tak. Kıçından sofaya mı gelecek? Ana. Nereden geliyor bu? Nereden geliyor? Geliyor geliyor. Kafasını açacağım. Oturdu arkadaş, izleyelim. Yapamadık. Yastığın altına koyacaktık. Af. Ya. Sofa diyor. Oturak. Ha, minderin altına koydu Allah'ın cezası. Kadın bir git yeter. Kahveni mi izleyeceğiz senin? Yamuk. Koşalım, bir reklam gelir. Baştan demiştim. Baştan demiştim. Elo çekmez olaydım.
Git artık kadın ya. Nerede bak, bir de kilit yapmış. Sanki ben bunu açamayacağım. Size basacağım. Sanki ben bunu açmayacağım sen. Ay sen sanki bunu açmayacaksın kapıyı. Şu yıldızı da alak da. Güzel günlerde kullanırız yıldızı da. Aç kadın artık. Bakın. Us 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 us. Aç kadın abi. Artık aç abla. 5 saat oldu, gittim ben artık. Açtı. Tamam, biz arkadan kaçacağız. Tabii. İnternet. İnternet, internet, internet. İnt, int. Koş, koş, koş. Geri kapıyı kilitledi yamuk ya. Anahtarlık. Girdim, girdim, girdim. Ama oha, yukarı geliyor. Buradan da sen göremez. 2 metre 2. Allah belanı. Bak gittim gittim gittim. Gidiyorum gidiyorum. İmdat! İmdat! Yeter ama ya. Hep ben senin şeyini mi çekeceğim? Yeter, koşturduk, fazla koşturduk. Fazla koşturduk. Fazla koşturdum ben. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. Şimdi yapacağız. Kadına ne yapacaksak. Hı, tamam yapalım. Alacağız. Kitchen'dan çıkacağız. Kitchen'dan gireceğiz. Kitchen'dan. Kitchen'ımızdan gireceğiz. Yukarıdan çıkacağız. Yanımda.
Tam yanımda. O odaya girdi, kaç. Kaç kaç kaç. Oturuyor, uyukluyor. Abi. Bedroom. Ay! Anahtar nereye saklamış bu? Aha, içecek, yoruldum. Gel enerji. Gel, mutfağa gitti. Gel gel, vallahi mutfağa gitti. Mutfağa gitmişken gel. Gel, mutfağa gitmişken gel. Yastık falan koymayacağız. Pasta mı? Ne? Ne yapacağız anlamadım. Kahvesine tutmadı. Ya abla, bir bırak ya. Arkadaşlar, bu video olmadı. Başka videoda yapacağım. Görüşürüz.